Derik'in Cevizpınar, Küçükpınar, Zeytinpınar, Dağ ve Kale mahallelerine yirmi altı Kasım'da ilan edilen sokağa çıkma yasağı devam ediyor. İlçede zırhlı araç ve helikopter hareketliliği sürüyor. Yer yer silah sesleri de duyuluyor. Bahçelievler Mahallesi'nde yaşayan Derikliler yasağı protesto etmek için yürüyüş düzenledi. Kalabalık çatışmaların yoğun yaşandığı mahallenin karşısında destek olmak için uzun süre bekledi. Kalabalığa gaz bombalarıyla müdahale edildi. Sabah saatlerinde de H D P milletvekilleri ilçeye girmek talebiyle polise görüşmek istedi ancak polis görüşmeyi reddetti. Bekleyen kalabalığa gaz bombasıyla müdahale etti. Müdahalede H D P'li vekillerden Meral Danış Beştaş ve Çağlar Demirel fenalaştı. Beştaş ve Demirel ambulansla Kızıltepe'deki hastaneye kaldırıldı. H D P'li vekillerden Meral Danış Beştaş yoğun olarak gazdan etkilendi. Diğer milletvekilleri de yine gazdan etkilendiler. Dün Genelkurmay tarafından yapılan açıklamada çatışmalarda bir askerle üç örgüt üyesinin hayatını kaybettiği, bir askerin de yaralandığı belirtilmişti. İlçeye gitmek isteyen H D P heyeti de dün de yine askerler tarafından engellenmişti.